Ne işin var senin burada?
Ne o? Balamir kılıcı bana değil de toprağa sapladığını öğrenince üzülür diye telaşa mı kapıldın?
Saltuk. Balamir aramızdakileri öğrenirse Alpagu Han'a haber uçurmanın bir yolunu bulur. Alpagu da senin kelleni alır.
Benim için mi endişe edersin hatun? Etme. Kılıcımı yanında buldum. Düşürmüşsün.
Düşürmedim.
Üzdübek burada ne arar? Yoksa Balamir'le bir olup yurdu bölmek için yandaş mı toplarsınız?
Niye geldin?
Seninle işim yok. Günatay'ı göreceğim.
Benim uyruğumdan biriyle işin varsa benle de işim var demektir Saltuk.
Çolpan, ya yolumdan çekilirsin ya da kendimi yakmak pahasına Alpagu Han'a Balamir'i nerede bulacağını söylerim.
Bundan sonra böyle mi Saltuk? Beni tehdit edip duracak mısın?
Sen yalan söyleyeceksin, ben de tehdit edeceğim.
Öyle olsun.
Öyle oldu. Günata. Sırmayla Yaman'dan haber var mı?
Şimdilik yok.
Kahırlar olsun.
Batuga, kurtarabildiniz mi?
Batuga'yı kurtardık. Ama Sırmayla Yaman'ı tutsak aldılar galiba. İz sürmek için Sırma'nın bir urbasını getirin dedi Akkız. Bir de kurdu alın gelin dedi.
Evet.
Bu sırmanın.
Haydi.
Gel. Börte gel.
Haydi bakalım Saltuk. Götür beni Akkız'a. Haydi. Oo.
Hanım.
Hoş gelmişsin hatun. Hoş gelmişsin.
Bana kızma babam. Eksik bir tekine gelin giderim. Hiç mi üzülmezsin? Hanım.
Temur nerede? O niye gelmedi? Hala o dağlı kızın peşinde mi?
Dağlı kız mı kaldı hanım? O defter kapandı. Batuga'nın peşindedir Temur.
İyi. İyi. Gidip kardeşini bulsun getirsin. Getirsin ki yüreğimdeki o taş kalksın.
Her neredeyse Gök Tengrime onu koruması için alkış edeceğim Alpagu.
İyi.
O tahta ne oldu?
Ne olacak? Balamir delisi parçalamış.
Sadece parçalamamış ana. Alpların birçoğunu almış. Sadık olmayanları da kılıçtan geçirmiş.
Balamir iyice delirdi. Hedefi olmayan başıboş ok gibi ortalıkta dolaşır. Gelip seni vurur diye korkarım hanım.
Akan kan damarda durmazmış hatun. Akacaksa ikimizden birininki akacak. Ama biz yine de önlemimizi alacağız. Düşmanı aman verip göz açtırmayacağız. Batı Gök Kağanlığı'nın yabguluğu boşa çıkmıştır. Sizi bu nedenle çağırdım. Bugün kurultay kurulacak. Yeni yabguyu seçeceğim.
Çok iyi düşünmüşsünüz hanım. Yavruluk kanlığa en yakın mevkidir. Boş kalamaz. Kimi geçireceksiniz yavguluğa?
Kaya Tegin'i.
Kutlu olsun. Umarım babamdan daha iyi bir yabgu olursun. Hanım, Akkız'a ne olmuş? Batuga Tegin onunla mıymış?
Oo! Oğlum! Börte! Oğlum! Aferin oğlum.
Oh!